İlk kendini göstermeni sonra biz çıkalım. Merhaba arkadaşlar falan de. Oğlum ben gözüküyorum. Geç. Tamam ama ilk sen
Beni çekme lan. Sil lan onu. Sil lan onu. Sil lan onu.
Ya
Lan. Orayı kes.
Ya
Ya tamam oğlum. Keseceğim ben orayı.
Herkese selam bugün.
Müzeye gidiyoruz.
Herkese selam bugün.
Müzeye gidiyoruz. Geziye yavaş yavaş gidiyoruz. Asya çıkmak istiyor musun? Burada. Tamam çıktın artık.
Merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar merhabalar. Eren kamera koymuş.
Kanka. Reklam arası. Hemen yine yarım saatlik bir yolumuz. Yine yarım saatlik bir yolumuz. Efendim. Servisteyiz. Bunlar arkada. Beni almadılar. Gidiyoruz. Ben çekeyim. Tamam sen çek. Hay kamera bu. Önceki videonun kalitesi çok
Bye bye.
Bye bye neydi? Ha bye bye. Önceki videonun kalitesi çok kötüydü ve dikey. İso geldik, bekliyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Senin
Kim bu?
Ne bu var? Kelime Müzesi Ankara.
Müzeye geldik.
Ben gözükmüyorum. Müzeye geldik.
Ben çekmeyeceğim.
Neymiş? Dümen suyundan gitmek. Geminin giderken arkasından bıraktığı ize dümen suyu denir. Burayı ben yazarım size.
Osmanlı'da savaş sırasında ağır yaralanlar burada bir örneğini görmüş olduğunuz tabip mağaralarından son kez zemzem suyu içirilir.
Hani takı tuku falan var ya. O deyim.
Alsu takatukaladi tatukasilla gotur, diye başlayan tekerlemede tatatuka. Besesi kul tablası, kulu silkeleis, inuretilmişti.
Tası tarığı toplamak. Bu blok. Eskiden sokaklarda müşteriler tıraş eden seyyar berberler belediye çavuşlarının baskısına uğradıklarını rahat. Neyse.
Eren her şeyi çekiyor.
Her şeyi çekmem lazım.
Video aç. Ya bir dur.
Diyor, ne diyor?
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Ellerimiz sürükleniyor, farkında değilsen hiç olma. Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalar.